Onlar farklı şehirdeler ama aynı sınıftalar. Çünkü onlar uzaktan eğitimliler. Peki uzaktan eğitim öğrencilerimiz nasıl bir eğitim almaktalar? Uzaktan eğitimdeki öğrencilerimiz derslere canlı olarak katılıp sorular sorabilmekte, işlenen her dersi sınırsız olarak izlemektedirler. Değerli arkadaşlar, siz de din hizmetleri alan bilgisi sınavına hazırlanıyor ve biraz olsun kaygılıysanız bütün kaygınızdan kurtulun. Kaygınız iyi bir hocadan iyi bir eğitim almak ise bu kaygınız boşunadır. Çünkü İhtiyaç Akademi uzaktan eğitimde uzman eğitmenlerden eğitim alacak, ayrıca ihtiyacınız olan rehberlik desteği ile başarıya ulaşacaksınız. Kaygınız D H B T sınavını Ö S Y M'nin hazırlaması ise bu kaygınızdan bir an önce kurtulun. Çünkü Ö S Y M sınavlarında en başarılı kurum İhtiyaç Akademi'dir. Yani özetlemek gerekirse D H B T sınavına yönelik tüm kaygılarınızdan kurtulun. Çünkü uzaktan eğitim ile D H B T sınavı sizin için aşılamayacak bir engel değildir. Siz de kontenjanlarda olmadan D H B T programına kayıt olun. iki yılda bir yapılan bu sınavda başarıyı şansa bırakmayın.